Dostlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'daki videolarınızın beğeni sayılarını en kısa sürede arttırma yöntemlerinden sizlere bahsetmeye çalışacağım. Bu normal video da olabilir, shorts videoları da olabilir ya da topluluktaki atmış olduğunuz, paylaşmış olduğunuz gönderilere de e, dahil olabilir. İstediğiniz gibi arkadaşlar kendi beğenilerinizi bugün arttırabileceksiniz. Bugün sizlerle beraber hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızın tamamını aynı gün içerisinde hızlı bir şekilde geliştirebiliyoruz. Hatta site içerisinde bütün oyun ve uygulamalar da bulunmakta. Bunları da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bizler hesap nokta com nokta tr sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle direkt bir kanalımızdan bir tane video seçelim arkadaşlar. Bu videoyu gönderelim. Mesela son atmış olduğu videonun şöyle bir beğeni sayısına bakacak olursak videosunun şu anda beş tane beğenisinin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu videoyu biz bir yüz yüz elli tane falan bir beğeni göndermeye çalışalım. Bakalım gerçekten bu işlem işe yarıyor mu? Hep beraber bunu kontrol edelim. Hesap nokta com nokta tr sitesine geldiğimizde sosyal medya butonuna tıklayıp buradan arkadaşlar YouTube bölümüne gelmemiz gerekiyor. Seçtim burayı. Daha sonrasında alt kısımlara indiğimizde artık YouTube'la alakalı bütün aradığımız e, hizmetler burada bulunmakta. Bunları istediğinizi kullanabilirsiniz. Hatta zaten yukarıda sol tarafta bakın bütün kategoriler bulunmakta. Bunlardan seçim yapabiliyorsunuz. Biz direkt mesela beğeni kısmına tıkladık buradan. Aynı şekilde bakın bütün beğenilerle alakalı ilanlar karşımıza çıktı. Bunlardan artık istediğinizde tabii ki de alabilirsiniz arkadaşlar kendi hesabınızı geliştirmek için. Bizim öyle çok bir şeye ihtiyacımız yok. Mesela yüz beğeni seçtim, tıkladım buraya, bunu kullanacağım mesela. Böyle sayfayı biraz aşağı kaydırdığımda burada alacağım ilana ait detaylar bulunmakta. Mutlaka bunları okuyun, asla okumadan sipariş vermeyin çünkü bunlar önemli arkadaşlar. Gerekli olan diğer şeyler de bakın burada bulunmakta. Şimdi ben geliyorum arkadaşlar YouTube kanalıma. Bu beğeni göndereceğim e, videomun bağlantısını şu şekilde kopyalamam yeterli olacaktır. Kopyaladım ve gelip bunu burada kullanacağım. Hemen satın al dedim, onaylıyorum dedim. Linkimi buraya yapıştırdım ve evet satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Evet, siparişimizi artık verdiğimize göre artık bu saatten sonra videomuzda beğenilerimizin gelmesini bekleyeceğiz. Bir yandan onlar gelirken ben de sizlere detaylar anlatmaya başlayayım. Öncelikle site içerisinde çekilişler bölümü var arkadaşlar. Buradaki bütün çekilişlere sizler istediğiniz gibi katılabilirsiniz. Çekilişlere katıldıktan sonra eğer kazanırsanız kendi oyun hesaplarınızı bol bol geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela biz de buradaki takipçinin e, Mesela biz de buradaki sponsorlardan bulunan e, çekilişlere mutlaka katılalım arkadaşlar. Sizler de katılabilirsiniz. Çekilişleri dediğimiz gibi kazandığınız takdirde bol bol ödüllere sahip olabilirsiniz. Bu çekilişler neredeyse her hafta yenilenmekte. Sizler de mutlaka katılım gösterin arkadaşlar bunlara. Aynı zamanda ilan ekle butonu var. Buraya tıkladığımızda site içerisinde istediğiniz gibi satış yapabileceğiniz ekrana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Dilediğiniz gibi buradan ürünlerinizi ekleyerek satış yapabilir ve para kazanabilirsiniz. Kazandığınız parayı para çek özelliğini kullanarak banka hesabınıza da çekebilirsiniz arkadaşlar. Gayet sağlam bir sistem. Bütün oyun ve uygulamalarda ve aynı zamanda sosyal medya bölümlerinde de hizmetler sağlayan sağlam bir sistem. Mutlaka linkler açıklamada bakabilirsiniz. Şöyle bir kanalımızı F beş atalım bakalım gelen giden bir şey var mı beğenilerimiz konusunda.
Bir onu ufaktan kontrol edelim. En son beş tane beğenimiz vardı. Henüz daha gelmemişler. Bunlar mutlaka gelecektir. Hatta sizler bu videoyu izlediğinizde çoktan gelmiş olacaktır. Bizler kanıtı zaten Discord'da mutlaka yapacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.